T G R T Euro ekranlarından hepinize merhabalar. Burada her şey var'a hoş geldiniz. Hayata ve gündeme dair haberlerle sizlerle birlikteyiz. Sizler de canlı yayınımıza katılmak isterseniz bekleriz. sıfır iki yüz on iki dört yüz elli dört elli beş yetmiş bir canlı yayın telefon numaramız. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip edip Instagram sayfam T G R T E U T V'den de yine yorumlarınızı, mesajlarınızı gönderebilirsiniz. Evet, sevgili partnerime dönmek istiyorum. T G R T F M Müdürü, gazeteci, radyo yorumcusu Ataullah Arvas. Hoş geldiniz.
Hoş buldum efendim. İyi günler diliyorum size ve bütün izleyicilerimize efendim.
Teşekkürler. Evet, bugün buyurun e, girizgah yapmak ister misiniz?
Şimdi, estağfurullah.
Bugün yine hızlandırılmış bir turumuz olacak.
Yani şimdi tabii en hızlı yayını yapacağız efendim.
<laughs>
Şimdi Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres çok net konuştu. Dün dedi ki Hamas neden saldırıyor, bunu sorgulayan var mı diyor.
Hı hı. Evet.
Yani Gazze elli altı yıldır işgal altında, kuşatma altında. Filistin öyle. E, Efendim Hamas saldırmayacaktı da ne yapacaktı diyor. Hamas'tan ne beklersiniz efendim? Gül mü çiçek mi demeye getirdi. E, tabii İsrailli bakanla e, bir randevusu vardı. Maalesef o da tepki koydu. Sen nasıl böyle dersin diye tepki koydu, reddetti. Görüşmek istemiyorum Guterres'le dedi. Şimdi bugün Sayın Erdoğan da e, Hamas'ın mücahit bir grup olduğunu, Filistin'i savunan, Gazze'yi savunan mücahit bir grup olduğunu, terörist olmadığını, Batı'nın böyle bir algı oluşturduğunu, e, efendim İsrail'in istediği zaman silahlarını alıp Hamas saldırsın ya da saldırmasın mütemadiyen ve şey bir şekilde otomatiğe bağlamış gibi İsra şey Filistin halkını e, katlediyor. Bebekleri, çocukları, kadınları, masum insanları katlediyor dedi. Dolayısıyla Hamas mücahit bir örgüttür dedi. Bunu niye söylüyorum? Şimdi Guterres'ten sonra cümleler artık net. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri diyordu ki, diyor ki Hamas saldırmayacak da ne yapsın? Ne yapsaydı, size çiçek mi uzatsaydı demek istiyor. Ee, Sayın Erdoğan da Hamas mücahit bir e, efendim gruptur diyor. Ve çok enteresan cümleyi de kurdular. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı bugün grupta, kendi partisinin grubunda şunu söyledi. Dedi ki askeri dahil ne gerekiyorsa yapacağız dedi yani. İsrail'e, bu anlamı çıkarıyorum ben, İsrail'e askeri müdahale, da, müdahale dahil daha fazla bu katliamı izlemeyeceğiz, gereğini yapacağız. Yani yavaş yavaş bu katliam sürdükçe dünyada E, yetkililer, ilgililer net cümleler de kurmaya başladı. Batı ne kadar kulağını efendim kapatırsa, e, ne kadar ilgilenmezse, e, Amerika başta olmak üzere batılı ülkeler biz İsrail'in yanındayız derlerse, değil mi efendim? Hı hı. Ama artık net cümleler kurulmaya başlandı. Buyurunuz efendim.
Evet, ilk hedefi Gurion kanalı. Gazze'yi alıp Ben Gurion kanalını açacak olan İsrail, Türkiye ve Çin'i bölgeden uzaklaştırmak istiyor.
Evet. Kanal açmak istiyor.
Evet.
Evet, şimdi biliyorsunuz biz, bizim de bir İstanbul kanalı vardı desem ya ne ilgisi var? Şimdi adamlar e, jeopolitiklerini güçlendirmek adına kanal da açıyorlar. Kanal da yapıyorlar ama biz
Zengezur koridoruna darbe indirilmek hedefleniyor bu kanalla.
tabii evet. E, şimdi onlar o, o, o neydi o Gorion muydu neydi?
Evet, e, Gurion.
Evet o o ha e, o Gorion şeyini e, açmak için ko- koridorunu, daha doğrusu kanalını açacak. Artık orası bir yol olacak. Yani Çin'i de bertaraf ediyor. E, bir kenara koyuyor. Türkiye'de olmasın. Türkiye'nin farklı ve Çin'in farklı şeyleri var. E, söylemleri var, projeleri var. İpek yolu var mesela. İpek yolu güçlendirilmek isteniyor ama İsrail farklı bir şey yapıyor şimdi. Aslında farklı bir proje daha var. Onu ben baktım haberde görmedim. Belki muhabir onu da yazacak. E, şimdi şey var. Hazar İskenderun e, şeyi var. Hedefleri var. Hazar'dan İskenderun'a efendim açılacak bir koridor açmak istiyorlar. E, o, o koridor ne? E, kanal olacak tabii. O yolu deneyecekler, sınayacaklar. Orada mesela şimdi e, efendim e, Kürt gruplar var. Onlar seviniyor tabii. E, ulan bu açılsaydı da bak biz de burada falan. Tabii e, çok affedersiniz. E, orada mesela P K K, P Y D, Y P G, Y P G'yi Batı ya da İsrail, Amerika, bizim orada ben doğuluyum, şarklıyım, mayın eşekleri var sınır ticareti yapmak için. Çok korkunç bir şey. Ben hep bunu hiç unutmam ya. Parçalanan eşekleri, hayvanları gördükçe gözümün önüne geliyor. Karşı tarafa adam kaçakçılığa gidecek mesela. Bir tane Şam eşeği ya da bir eşek bulur. O tarlaya sürer. Hepsi mayınlı ya. Hayvan öyle gitmeye çalışır. Kurtulursa kurtulur. Kurtulmazsa mayına basıyor, parçalanıyor. İşte o yol yapılıyor. Suriye'ye gidiyorsun, Irak'a gidiyorsun e, vesaire falan. Oradaki o şimdi Kürt gruplar, onlar da eğitiyorlar. Hı hı. Yani dediğim gibi mayın eşeği gibi kullanıyorlar. Oraya Büyük Ermenistan'ın bir ayağını kurdurtmak istiyorlar. O hedeflerinden vazgeçmedi. Ne İran vazgeçti, ne Batı vazgeçti. Amerika, İran son dönemde bu Karabağ meselesinde biliyorsunuz şeyin yanında, e, bu Ermeni grupların yanında e, yer aldılar. Böyle bir hedef var yani. Bizim doğumuzda, güneyimizde efendim Hazar'dan ve İskenderun'a in, inecek bir kanal al, alma şey yapmak istiyorlar. Evet.
E, böyle de bir gerçek var. E, maalesef e, yani bu hedefleri var. Buradaki amaç dediğimiz gibi e, Türkiye Cumhuriyetlerini, Türkleri birbirlerine bağlayan, Çin'e kadar gidecek olan bir İpek yolu, ticaret yoluna da ket vurmak e, istiyorlar. Onu söyleyelim efendim. Evet.
Peki, peki Fransız Başkanı Hamas'a karşı koalisyon gücü kuralıma ne diyorsunuz?
Evet. Şimdi Fransa gelmek istiyor zaten. Yani Fransa, Avrupa, Avrupa e, o koalisyon gücünü biz Balkanlarda gördük.
Hı hı.
E, İtalyan askerlerinin gözü önünde e, efendim e, Müslüman teba diyelim, eski imparatorluk e, bakiyesi olduğumuz için söylüyoruz. Orada Arnavutlar, Müslüman Boşnaklar, Türkler, Sırplar bu kesimleri kıtır kıtır kestiler. Orada da bir koalisyon vardı.
Hı hı.
O koalisyon hiçbir işe yaramadı. Buradaki koalisyonun amacı da yani Macron böyle bir koalisyon kuralım. Herkes Akdeniz'e gelsin, Akdeniz'e konsun. Akdeniz'de efendim e, muhtemel ki kuvvetle muhtemel olası diyorlar ya şimdi e, efendim e, petrol ve özellikle gaz yataklarına konmak onun için geliyor.
Hı hı.
E, zaten Amerika'nın da daha önce bizim sınırlarımızda hani bu serbest bölge diye bir, e, bir alan vardı, açtı. Orada P K K'ya silah verdi. P K K'yı orada kullandı. E, bizim e, o alana girmemize müsaade etmediler. P K K terör örgütü orada palazlandı. O gün bugündür Amerika hala P K K, P Y D, Y P G'ye hem silah veriyor, kamyon kamyon tırlar dolusu silah gönderiyor veriyor. Hem parayı da veriyor, yiyeceği de veriyor. Besliyor yani bu örgütü. Ee, onu da söyleyelim. Hı hı. Macron da Akdeniz'e gelmek istiyor. Ee, batılı güçler efendim e, şeyleriyle, e, uçak gemileriyle ya da gemileriyle e, çıkıp gelsinler. Ama bakın e, Batı da Amerika'da e, bunu beceremeyecek, başaramayacak. İstediği kadar gelsinler efendim. Buyurun.
Evet. Hastaneler tamamen durdu. Gazze'de yaralılar tedavi edilemiyor. Bir günde çoğu çocuk üç bin yüz elli salgın hastalık vakası tespit edildi. Elektrikler kesik. Yakıt da tükenince jeneratörler durdu. İlaç yok, ameliyat yapılamıyor. Birleşmiş Milletler yakıt gelmezse çalışamayacağını açıkladı. İsrail Gazze'ye yakıt vermeyiz dedi.
Tabii. Şimdi bir anda empati yapın. Yani hastane var.
Kalbim, içim sıkışıyor resmen.
Tabii. Hastane var, hastalar var, vurulanlar var, e, efendim uzuvları kopanlar var, çocuklar var, parçalanmış e, insanlar var.
Bir de salgın hastalık.
Ha, salgın hastalık da var. Tabii insanlar nereye gidiyor? Bir hastaneye koşmak istiyor. Hastane var ama yok. Hastanede e, şey yok. E, elektrik yok, jeneratör yok, e, efendim, ceryan yok. O birkaç şeyle söyleyelim de. Şimdi bunlar olmayınca ameliyat nasıl olacak? Değil mi? Yani aydınlık nasıl olacak? Kapkaranlık olacak, ameliyatlar olmayacak, müdahaleler olmayacak, ilaç zaten bitmiş, su verilmiyor, ekmek yemek de yok. Ee, insanlar ölüme terk edilmiş.
Ölüme terk ediliyor.
Ha işte bunun üzerine yani Sayın Erdoğan bugün net konuştu grupta.
Aha.
Daha fazla izleyemeyiz, askeri müdahale dahil her şey yapılır dedi. Çünkü insanlar öyle bir şey bekliyor ama şimdi dünya kamuoyu da, bizim kamuoyumuz da artık bu vahşeti izleyerek ya ne yapalım, son çareydi, Türkiye böyle bir adım attı. İşte bu, bu çok önemli. Bunun için yapılıyor belki, beklendi, hazırlıklar var. Bekliyoruz efendim. Evet.
Evet, evet. Filistinli oyuncu gözaltına alındı. İsrail polisi Hamas'a destek verdiği iddiasıyla İsrail vatandaşı Filistinli oyuncu Maysa Abd el Hadi'yi gözaltına aldı. Genç kadının yasaklı örgütü öven ve nefret içerikli paylaşımlar yaptığı iddia edildi. Filistinli oyuncu Gazze şeridi sınırında Hamas'a bağlı güçlerin bir buldozerle İsrail'in güvenlik duvarını aştığı görüntüyü İngilizce "Hadi gidelim Berlin" tarzı ifadeleriyle paylaşmıştı. Öte yandan İngiltere'de de metro içinde yayın yapan sistemi kullanarak özgür özgür diyen sürücü görevden uzaklaştırıldı.
Evet. Şimdi çok ilginç değil mi? İşlerinden oluyorlar, e, derdest ediliyorlar, e, sorgulanıyorlar. Hitler benzetmesi var. Daha sonra da Berlin Duvarı var biliyorsunuz.
Evet.
Almanya'yı ikiye bölen bir Berlin Duvarı vardı. Berlin misalı yürüyelim, bu duvarı yıkalım diyor. Yani o çok e, anlamlı bir şey. Komşuluk esası içerisinde e, efendim biz İsrail ve Filistin'le beraber yaşamak istiyoruz ya da komşu olmak istiyoruz. Ama aramızda bir duvar var. Netanyahu denen bir duvar var. Hadi bakalım bu duvarı ortadan kaldırmaya, Berlin duvarını yıkmaya. Günler, haftalar sürdü. İnsanlar o duvarı yıktılar. Almanya birleşti. Onu ima ediyor. Sen misin böyle söyleyen? Derdest edilmiş ya. Evet. Buyurun.
Evet. Evet, beş yıldızlı otellerden bile bulaşıyor. Uyuz vakaları giderek artıyor. Bir sağlık haberimiz var efendim. Son günlerde sıklıkla gündeme gelen uyuz vakaları ile ilgili konuşan Profesör Doktor Gülsüm Gençoğlan, toplumun genel kesimde bu kadar yaygın görülüyor olması salgına yakın düzeyde bir artış olduğunun ipucu.
Ya.
Gelen hastalarımız en sık seyahatlerinden bahsediyorlar aslında. Otelde kalmak önemli bir dezavantaj gibi görünüyor. Nevresim, çarşaf, havlular değiştirilmiş mi mutlaka emin olmak lazım. Çünkü beş yıldızlı otellerden bile bulaşla gelen hastalarımız oluyor. Evet, e,
Şöyle girdiğinizde pırıl pırıl değil mi?
evet.
Göz alıyor tabii. Çarşafta, yatakta, odada her şey çok temiz görünüyor.
Kontrol altına alınmazsa çok yaygınlaşacakmış.
Tabii ama uyuz e, bulaşmış. Bulaşıcı zaten. E, orada yatan, o yat- yatağa dokunan ya da işte efendim otellerde, lobilerde kahve içen, lokantasında yemek yiyen insanlara bulaşıyor ve devam ediyor. Şimdi bu çok yaygın bir şey haline geldi. Ne yapacaksınız? Efendim e, tabii ki kontrol edeceksiniz. Bunların hepsi elden geçecek ki tabii
Bütün her şey, çarşaflar, havlular, nevresimler altmış derecenin üstünde yıka, yıkanması gerekiyormuş.
yıkaması lazım. Tabii kaynaması lazım.
Evet.
Eskiden banyo ve şey evleri vardı, çamaşırhaneler vardı köylerde, kasabalarda.
Evet.
O tür böyle şeylere, kazanlara atacaksınız ki fukur fukur kaynayacak. Belki inşallah geçer efendim. Uyuza bakın efendim.
Evet, gerçekten <laughs> uyuz.
Evet. Hakikaten öyle. Buyurun.
Oyuncak ayıdan uyuşturucu çıktı. Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ile İstihbarat Şube Müdürlüğü ekiplerince şehirde uyuşturucu madde kullanan ve satışını yapan kişilerin yakalanması için çalışma başlatıldı.
Hmm.
Ekiplerin çalışmalarıyla tespiti yapılan üç şüphelinin üst araç ve ikametgahlarında arama yapıldı. Aramada peluş oyuncak ayı içine gizlenmiş beş yüz otuz bir nokta doksan yedi gram metamfetamin, yedi ruhsatsız tabanca, altmış adet fişek, on üç nokta gram e, bonzai ve bir adet uyuşturucu içinde kullanılan cam düzenek ele geçirildi. Evet, olayla ilgili üç şüpheli gözaltına alındı.
Hmm.
Öte yandan peluş oyuncak ayı içerisinde yakalanan metamfetamin maddesinin şu ana kadar Kastamonu'da tek seferde yapılan operasyonda en yüksek rekor seviyede yakalanan uyuşturucu olduğu belirtildi.
Ya Kastamonu bir Anadolu kenti mesela. Kastamonu'da bu, bunu kim içiyor, kim kullanıyor, insan düşünüyor.
E, Kastamonu'da yapmasa da satıyor diğer kullananlara, evet.
Tabii yurt dışında, yurt dışından geliyor demek ki. Kastamonu Kara, şey, Karadeniz şehrimiz, İstanbul'a en yakın olan bir şehrimiz. Oradan geliyor. Yani bunu çok enteresan bir şekilde yakalamışlar.
Gerçekten.
Her fırsatı değerlendiriyor değil mi?
Oyuncak ayı.
Oyuncakların içerisinde efendim bazıları midelerin içine sokuyor, ameliyatlar oluyor. E, bu şekilde taşıyorlar. Enteresan bir şey ya, ilginç bir şey. Ya baksanıza bir dizi oyuncusu bile bugün e, biz bunu izledik. E, eşi neyse bozuşmuşlar. Benim eşim evde diyor şey uyuşturucu efendim şey yapıyor, e, imal ediyor ya da yetiştiriyor vesaire. Efendim buyurun. Evet.
Evet, e, bakalım. Şimdi bir ayıyla taşıdılar. Bir de bakın neyle o zehir taşınıyor? Enteresan. Uyuşturucu tacirleri gofretle zehir taşıdı.
Ya.
Kartal Şehit Aydın Barış Polis Merkezi Amirliği'ne bağlı bekçiler rutin kontroller esnasında motosikletli iki kişiyi şüphelenerek durdurdu. B S ve H M G isimli şahısların G B T sorgusu esnasında bekçi ekipleri şahıslardan birisinin cebindeki kabarıklıktan şüphelendi. Yapılan üst araması sonucunda şahsın üzerinden gofret içine sıkıştırılmış on beş parça halinde toplam otuz yedi nokta doksan yedi gram uyuşturucu madde ele geçirildi.
Evet. Her, yani her şeyi vesile ediyorlar. Vallahi kimsenin aklına gelmeyen, hani şeytanın aklına gelmeyen diyorlar ya yöntemlerle, ama polisten kaçmıyor.
Gerçekten. Gerçekten hani oyuncak ayı çok şey artık klişe gibi ama gofret
Polisten kaçmıyor. Tabii. Tabii. Ya gofretin içerisinde, her mamulün içerisinde var.
pes.
Ee, bunların hepsi takip ediliyor. Son bir, bir aydır, bir buçuk aydır polis apansız bir şekilde bunların peşinde. Hem silah kaçakçıların aynı zamanda e, eroin, uyuşturucu e, çetelerine göz açtırmıyor. Devam. Yani e, binlerce insan şu anda tutuklu ya da sorgulanıyor.
Ee, bazıları efendim e, Süleyman Bey döneminde e, bunlar e, ne oluyordu? Süleyman dönem Süleyman Bey döneminde de vardı efendim. Mesela e, İstanbul İl Başkanı, eski il başkanı, C H P'li il başkanı e, Süleyman Soylu Bey diyor benimle uğraşmaktan diyor bu çetelerle uğraşamıyor. Bu, bu gelen yeni efendim bakan bu kadar uğraşıyor da bak neler çıkıyor, neler var. Öteden beri bu mücadele devam ediyor. E, bonzai içip efendim sokakta ve caddelerde şöyle sallanan manken gibi çocuklar vardı. üç sene önce, iki sene önce bunları yoğunlukta görüyorduk. Mesela yok şimdi. Son bir buçuk yıldır bunlar yok. Demek ki geçmiş bakan da mücadele etmiş. Ama e, sayın geçmiş bakana böyle bir laf sokuşturacağız ya. Devlette devamlılık var. O adresler, o kişiler, o şahıslar hep zaten takip ediliyor. Gelen yeni bakan da o adresleri efendim gördü. O şeyleri gördü açık bir şekilde önünde. O hizmet devam ediyor. Geçmiş bakan döneminde de devam ediyor. Devamlılık sebebiyle bu bakan döneminde de devam eder. Devlette devamlılık esastır derler efendim. Evet.
Evet, yol verme tartışması, kadınlar tek ve tekme ve yumruklarla birbirlerine girdi.
Buyurun. Kadınlar kavga mı etmiş?
Evet, kadınlar kavgada.
Aa, aa,
Bayrampaşa'da iki sürücü arasında yol verme kavgasında yumruk ve tekmeler havada uçuştu.
aa. Görüntüler var mı efendim?
İddiaya göre seyir halinde olan otomobil sürücüsü yoluna devam eden bir kadın sürücü ile tartışmaya başladı. Sürücü aracını kadın sürücünün önüne kırdı. Daha sonra sürücüler araçlarından inerek birbirleriyle tartışmaya başladı. Olay yerinde devreye atan mahalle bekçileri duruma müdahale etti. Bu esnada sürücülerin araçlarında bulunan kadınlar da kavgaya katılarak birbirlerine yumruk ve tekmelerle saldırdı. Yaşanan o anlar bir vatandaş tarafından cep telefonu kamerasına yansıdı.
Ha çok önemli. Ma maço kadınlar bunlar. Helal olsun. Helal olsun. Vay ana tekmelere bak. Bak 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 bak.
Şiddetin kadını erkeği olmaz.
Vallahi ben anlamam.
Olmaz tabii.
Şimdi bir erkeğe de erkeğe evet yakıştırmıyoruz ama hanımefendiler cinsi latifan derler efendim.
Kadına da hiç yakışmayan bir şey, erkeğe de yakışmayan bir şey şiddet.
Bak ama o da indi. Bak diğer teyzem de koşturuyor vallahi. Bak bak bakalım o nasıl.
Bir yol vermeden nerelere gelmiş olay.
Tekmeleri görüyorsun değil mi? Ay bunlar antrenmanlı falan spor mopor yapanlar galiba şey yakın dövüş sporları yapanlar.
Tekmeler havada uçuşmuş. Gerçekten enteresan. Yok yok, sporla uğraşan centilmen olur. Hiç zannetmiyorum bunların spor yaptıklarını.
E, ama ama ya, yakın dövüş yakın dövüş
Bunlar evde habire oturup şey yiyorlardır.
öyle mi?
Börek kısır yiyip çay içiyorlardır.
Ama yani baksana o tekmeyi herkes, o kroşe mesela demin bir yumruk attı. Yani bunu en azından yakın dövüş efendim şeylerini, yöntemlerini bilen ya da gitmiş bir şey yapmış insanlar bunlar. Erkekler kadınları ayırıyor şu anda. Ay başımıza taş yağacak efendim.
Enteresan da tabii hiç hoş, hoş görüntüler değil bunlar.
Bence de değil yani.
Evet.
Evet.
Ee, evet Atabeyciğim, şimdi reklamlara gireceğim. Çok teşekkür ediyorum. Yine böyle hızlandırıcı bir tur oldu, haber turu oldu ama reklamların ardından Doktor Ahmet Özyazgan kök hücreyi anlatacak.
Peki.